Abbasilerin etrafı doğuda Şii Büveyhiler, batıda Şii Fatımiler, kuzeyde Ukayliler ve güneyde Karmatiler tarafından sarılmıştı. Şii olan bu devletler Mısır Fatimi halifesi Müstansir'i halife olarak kabul ediyordu. Dolayısıyla Ehli Sünnet Abbasi halifeliği onlar için doğal bir düşmandı. Eğer Abbasiler de düşerse Ehli Sünnet İslam'ın dünyada temsilcisi kalmayacağından Şii halife Müstansir tek başına İslam aleminin başına geçebilecekti. Abbasilerin ise tüm bu devletlere karşı koyabilecek bir gücü yoktu. Şiiler Ehli Sünnet'in son kalesi olan Abbasiler üzerine topyekün saldırıya geçtiler. Arslan Basasiri emrine verilen Şiilerin saldırılarıyla karşı karşıya kalan Ehli Sünnet Halife Kaim bi Emrillah, Ehli Sünnet Sultan Tuğrul Bey'e elçi gönderdi ve Bağdat'ın Şii zulmünden kurtarılmasını istedi. Bunun üzerine Tuğrul Bey, müfrit Şiilerin fesadını ve Şii Fatımi devletini ortadan kaldırmak ve Ehli Sünnet halifelik ile Selçuk saltanatını birleştirip İslam dünyasına hakim olmak kararıyla bin elli beş yılında Büveyhi topraklarının tamamen ele geçirilmesini emretti. Selçuklu komutanları ordularıyla Büveyhi şehirlerini ele geçirirken Tuğrul Bey de Şii işgali altında olan Bağdat'a ilerledi. Büveyhi ülkesi çok kısa sürede düşünce dehşete kapılan Şiiler Bağdat'ı terk ederek Kuzey Irak'a kaçtılar. Böylece Tuğrul Bey Bağdat şehrine savaşsız bir şekilde hakim olmuştu. Halife Kaim bi Emrillah'a tazim ve teşekkür ederek Bağdat şehri önünde ordugah kurdu. Sultan sükun ve asayişi sağladıktan sonra hükümet sarayına yerleşti. Halifeye yıllık elli bin dinar maaş tahsis edildi. Böylece Büveyhi devletine ait ülkeler Selçuklu devleti hudutlarına girdiği gibi halifeye de dini otoritesi önünde bir hakimiyet hakkı tanınmadı. Böylece Tuğrul Bey, Selçuklu Sultanlığı ve Abbasi Halifeliğinin birleşmesiyle yeni bir İslam İmparatorluğu kurmuş oluyordu.
Selçukluların Bağdat'a hakim olması ve ehli sünnetin zaferi Mısır Fatimilerini ve Şiileri harekete geçirdi. Bağdat'tan Şimal'e kaçan Arslan Basasiri, Rahbe'de Şii halifesi Mustansir'in yardımı ile bir ordu mevcuda getirdi. Bir kısım Arap emirleri de siyasi menfaat veya Şii temayülleri ile onunla işbirliği yaptı. Kurulan bu Şii cephesine karşı Tuğrul Bey, Kutalmış'ı Şiiler üzerine sefere memur etti. bin elli yedi yılı başında Sincar civarında karşılaşan iki ordu savaşa tutuştu. Neticede Kutalmış, Arslan Basasiri karşısında bozguna uğradı ve çok asker kaybetti. Şii olan Sincar halkı bozulan Oğuzlara ve hatta yaralılara görülmemiş işkenceler yaptılar. Kutalmış Musul istikametinde uzaklaşırken Şiiler bu şehre girip Fatimi halifesi adına hutbe okuttular. Bu bozgun haberi üzerine Tuğrul Bey muhasara makinaları ve teknisyenlerini yanına alarak büyük bir orduyla Bağdat'tan hareket etti. İlerleyen Selçuk ordusu Şimali Irak'ı Şiilerden süratle temizledi. Tuğrul Bey'in bu gelişinden korkan Basasiri Mısır'a kaçtı. Tuğrul Bey, Selçuklular aleyhinde bulunduğundan dolayı Diyarbakır Mervanileri üzerine yürüdü. Mervani emiri yüz bin dinar gönderip af diledi. İslam hududunu koruduğunu beyan ederek sultanı ikna etti. Sincar halkının yaptığı vahşetleri öğrenen Tuğrul Bey oraya vardı. Sincarlılar surlar üzerine çıkarak hakarete ve sakladıkları Oğuz Türklerinin kafalarını fırlatmaya başladılar. Bu ağır tezahür karşısında hiddetlenen Selçuklular kaleyi kuşatarak kısa sürede ele geçirdiler. Sincar emiri ve halkın bir kısmı öldürüldü. Böylece Irak'ın tamamı ele geçirilmişti. Tuğrul Bey, İbrahim Yınal'ı Musul valiliğine tayin ederek Bağdat'a geri döndü. Halife Kaim bi Emrillah, Şiilerin temizlenmesi ve İslam'ın zaferi dolayısıyla Tuğrul Bey'i muazzam bir merasim ile karşıladı. Selçuklu Sultanı bu karşılaşmada Peygamber halifesinin önünde hürmetle eğilerek bu manevi makama tazimlerini ifa etti. Daima İslamiyet'in ve halifenin hizmetinde olacağını bildirdi.
Türklerin İslam'dan önce şuurunu taşıdıkları ve gerçekleştirmeye çalıştıkları cihan hakimiyeti mefkuresi İslam devrinde de Tuğrul Bey ile tekrar tarih sahnesine çıkıyordu. İşte tam bu azamet devrinin başındaydı ki Tuğrul Bey Selçuklu şehzadelerinin isyanıyla karşılaştı. Tuğrul Bey'in amcazadesi Kutalmış'ın kardeşi Resul Tegin Basra, Ahvaz ve Şiraz taraflarında isyan başlattı. Sultan bu isyanın derhal bastırılması için ordu gönderdi. Bu esnada Sultan Bağdat'a gelen ikinci bir mektupla daha da şaşırmıştı. Gelen mektupta İbrahim Yınal'ın Musul'dan ayrılıp Türkmenler ile Cival taraflarına gittiği bildiriliyordu. Bu feodal devlet anlayışına göre şehzadelerin Tuğrul Bey'in merkeziyetçi siyasetine karşı harekete geçtiklerine delalet ediyordu. O sırada ordusuyla beliren Arslan Basasiri Musul'u kuşattı. Bunun üzerine Tuğrul Bey ikinci Musul seferini yapmaya mecbur kaldı. İbrahim Yınal ve ordusundan ise henüz haber yoktu. Tuğrul Bey'in geldiğini haber alan Basasiri Musul çevresini yağmalayarak geri çekildi. Tuğrul Bey onları Nusaybin'e kadar takip etti. Bu arada İbrahim Yınal emrindeki büyük bir orduyla Hemedan şehrine varmıştı. Hemedan şehrinde Tuğrul Bey'in ve Selçuklu'nun hazineleri bulunuyordu. Ordusuyla Hemedan şehrine giren İbrahim Yınal, Tuğrul Bey'in altınlarına el koyarak Selçuklu tahtını elde etmeye teşebbüs etti. Şii Fatımi halifesi Mustansir ve Arslan Basasiri İbrahim Yınal'a mektup göndererek kendisine yardım edeceklerini ve onu Selçuklu Sultanı olarak tanıyacaklarını bildirmişlerdi. Nitekim Şii halifesi çoktan ordusunu yola çıkarmıştı. Kutalmış ve Resul Tegin'in de İbrahim Yınal ile birlikte hareket ettiğini ve Şiilerin de harekette olduğunu gören Tuğrul Bey, Nusaybin'den süratle hareket edip İbrahim Yınal üzerine yürüdü.
Bu arada arkadan gelmekte olan Şiilere karşı Bağdat'ın müdafası için ordusunun bir kısmını vezirinin emrine vererek Bağdat'a göndermek mecburiyetinde kaldı. Bu suretle sultanın kuvvetleri üçe bölünmüştü. İbrahim Yınal ise kardeşi Ertaş'ın oğullarıyla birlikte gelen otuz bin Türkmen ile daha da kuvvetlenmişti. İki ordu Hemedan civarında karşı karşıya gelince yanında az bir kuvvet bulunan Tuğrul Bey kardeşi İbrahim Yınal karşısında mağlup oldu. Bir fırsatını bulup Hemedan kalesine sığınan Tuğrul Bey bu tehlikeli durumda artık Basasir ve Şii istilasını ikinci plana atarak Bağdat'ta bulunan vezirine mektup gönderip Bağdat'taki askerler ile imdada gelmelerini bildirdi. Bağdat, sultanın mağlubiyeti ve Basasir'in ilerlemekte olduğu haberleriyle heyecan ve korku içinde çalkalanıyordu. Bu sebeple halife Selçuk askerinin Bağdat'tan ayrılmalarını istemiyordu. Ancak çare yoktu. Bağdat'tan feragat etmek pahasına sultanı kurtarmaya gitmelilerdi. Bunun üzerine ordu Hemedan'a doğru harekete geçti. Bu sırada Hemedan'da sarılı bulunan Tuğrul Bey aynı zamanda Merv'de ölüm yatağında bulunan Çağrı Bey'e de mektup yazıp "Kardeşim hakkımı almaya ve saltanatımı yıkmaya çalışıyor. Yardım ve imdadınıza mutlaka ihtiyacım vardır" demişti. Bunun üzerine Çağrı Bey'in oğlu Alparslan emrindeki askerleriyle sultanı kurtarmak için harekete geçti. İki taraf arasında Rey civarında vuku bulan büyük muharebede nihayet İbrahim Yınal Alparslan karşısında mağlup oldu. Pek çok Türkmen bu muharebede öldü. İbrahim Yınal Alparslan tarafından esir alındı.
Hemedan'a varan Alparslan amcası Tuğrul Bey'i kurtarmış ve İbrahim Yınal'ı ona teslim etmişti. Tuğrul Bey devlet için çok ciddi bir tehlike meydana getiren İbrahim Yınal ve yeğenlerini feda etmeye mecbur kaldı. Hanedan azası oldukları ve eski Türk ananesine göre kanları akıtılamayacağı için yayın kirişiyle boğdurulmalarını emretti. Tuğrul Bey Hemedan'da devletin en büyük sarsıntısı ile uğraşırken Basasiri de Bağdat'a yürümüş ve hiçbir mukavemetle karşılaşmadan Şii bayrakları ile Bağdat'a girmişti. Abbasi halifesi esir edilerek hutbe Şii halifesi adına okundu. Uzun bir aradan sonra Bağdat'ta tekrar Şii ezanları okunmaya başlamıştı. Şiiler Bağdat'ta Sünnilerin evlerine girerek taşkınlıklar yapmaya başlayınca halkın önemli bir kısmı şehri terk edip kaçmak mecburiyetinde kalmıştı. Ardından Basasiri Basra taraflarını istila ederek onları vergi vermeye mecbur bıraktı. Bu sıradaydı ki Tuğrul Bey'in İbrahim Yınal'a karşı zafer kazanmış olduğu ve İbrahim Yınal'ın idam edildiği haberi Basasiri'ye ulaştı. Basasiri korkuya kapıldı. Halbuki İbrahim Yınal'ın zafer kazanacağından çok emindi. Derhal gücünü toplayan Tuğrul Bey ordusuyla Bağdat üzerine harekete geçti. on beş Kanun bin elli dokuz tarihinde Tuğrul Bey ve ordusunun Kasr-ı Şirin'e vardığı haberini alan Basasiri bir yıllık işgalden sonra Bağdat'ı terk edip kaçtı. Şimdi Şiiler yerine Sünniler intikam almaya başlamıştı. Mahalle ve çarşılarda Şiiler Sünniler tarafından kovalandı ve şehri terk etmek zorunda kaldılar. Tuğrul Bey ordusu ile Bağdat'a girdi ve halifeyi tekrar kurtardı. Halife sultana çok dua etti ve kılıcını ona kuşattı. Şairler bu mübarek kurtuluş münasebetiyle halifeyi ve sultanı tebrik eden kasideler yazdılar. Sultan Tuğrul Bey Bağdat'ta nizamı kurduktan sonra ordusu ile Basasiri üzerine yürüdü. Basasiri Suriye'ye kaçacağı sırada on sekiz Kanun bin altmış yılında askerleri ile birlikte öldürüldü. Bu netice alındıktan sonra Bağdat'a dönüşte halkın sevinci sonsuzdu.
Halk sokaklara dökülüp şenlikler yaptı. Halife, sultan ve beyler için büyük bir ziyafet tertip etti. Böylece halifelik ve ehli sünnet İslam kurtulmuş, eski kudret ve ihtişamı tekrar kazanılmıştı. bin altmış yılı Tuğrul Bey için çok zor ve hüzünlü bir yıl olmuştu. Zira Tuğrul Bey'in en sevdiği iki kişi, kardeşi Çağrı Bey ve zevcesi Altuncan Hatun bu sene peş peşe vefat etmişti. Tuğrul Bey özellikle hanımının ölümüne çok üzülmüştü. Hanımı vefat ederken sultana halifenin kızı ile evlenip dünyada olduğu gibi ahirette de şereflenmesini tavsiye etmişti. Zira Selçuklular nezdinde halifelik makamı ve mensupları çok şerefli ve itibarlıydı. Gerçekten de Tuğrul Bey halifenin kızı ile evlenmek ve halife ile akraba olmak istemişti. Bağdat'ta büyük bir düğün merasimi yapıldı. Düğünden çok kısa süre sonra sultan hastalanarak yatağa düştü. altı ay süren bu hastalık neticesinde Eylül bin altmış üçte yetmiş yaşındayken hayata gözlerini kapadı. Tuğrul Bey adil, hakşinas ve dindar bir hükümdardı. Haftanın her pazartesi ve perşembe günlerini daima oruçlu geçirdiğini kaynaklar ittifakla kaydederler. Alimlere ve din adamlarına sevgi ve saygı onun tabiatı haline gelmişti. Böylece Tuğrul Bey, ehli sünnetin yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu dönemde ortaya çıkarak ehli sünneti muhafaza etmiş ve İslam dünyası hakimiyetini Araplardan alarak Türklerin eline vermiş ve bu mirası ve cihan hakimiyeti idealini Selçuklu ve Osmanlı sultanlarına bırakarak vazifesini tamamlamıştı. Allah kendisine rahmet etsin.